Işıklar, kamera, motor. <laughs> Hiçbiri yok ya. Bir ışık var, bir de kamera var. Motor ne? Bak bu yüz ifadesi ne biliyor musunuz? Bu yüz ifadesi çok çılgın bir video geliyor yüz ifadesi. <laughs> Ona göre. Herkese merhaba Orkun. Tüm dünyada gülmeme challenge trendi var. Ben dahil tüm YouTuber'lar komik videolar izleyip gülmemeye çalışıyor. Ben bunu bugün bir üst seviyeye taşıyacağım. Herkesin böyle eğlendiği, bağırdığı, güldüğü yerlerde gülmemeye çalışacağım. Bir nevi gerçek hayatta gülmeme challenge olacak. İyi seyirler.
Hafif tebessüm verir misin? Biraz daha. Gülelim. Biraz daha gül. Hafif biraz daha gül. Dişlerini göster bir. Hiç bozma.
İyi misin? İyiyim. Tepki vermemeye çalıştım da hiç ondan. Sıfır tepki verdim. Efsaneydi.
Abi Marcelo kaleciye yetişemiyor. Kay lan kay. Abi şaka mı? Hadi. Hayır. Oğlum kaleciyle gol atılır mı be? Helal olsun sana. Çat.
Yandık yandık. Yandık şu an, yandık. Şimdi kameranın arkasında Barkın var. Barkın zaten çok kötü espriler yapıyor normalde. Çok iğrenç espriler hazırladı. Barkın bana o esprileri söyleyecek ve ben de Barkın'ı dövmemeye çalışacağım. <laughs> Evet. Başlıyoruz. Bir dakika. Kendimi hazırlamam lazım. Gönder gelsin.
Adamın biri mahkemeye düşmüş, bacağı kırılmış. Adam karısına inek demiş, birlikte inmişler. Sana neşeyle kayanın hakkıyla oyanın selamı var.
<laughs> Bu komikmiş lan. <laughs> Neşeyle kayın hakkıyla ya. Güzel, anlamıyor. IQ'm yetmiyor benim.
Tem otoyoluna muz düşerse ne olur?
Temmuz.
O da beni seviyor ama koridordan emin değilim.
Anlamadım. O kim?
O da.
Ha, o da seni seviyor, koridordan emin değilsin. Anladım hocam.
Kediler neden havaalanına giremez? Çünkü pist var.
Anlamadım. Anladım. Pis pist olduğu için giremiyorlar yani. Bir tane vurabilir miyim? Gel. Gel gel bir tane. <laughs> Allah'ım. IQ'm düştü oğlum.
Hem bunun kokusu. Abi bu ne? Bu ne? Bunu bilmek için çok sabırsızlanmıştım. Binmek çok kötü. Yes! Abi bu neydi ya?
Aynen bütün video öyle durdum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve sonraki videolarda ne gibi durumlarda gülmemeye çalışacağımı aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace out. Dep. Gitti mi? Gittik. Hadi see you. Buradan böyle yanda videolar çıkar. Güzel olmaz mı? Şuraya tıklayarak mesela başka videolara gidiyorsunuz. Bir yandan arkada ben dans ediyorum. Gittiniz başka videolara. Tıkladınız mı her yere? Bu dansımı görmeye devam etmek istemiyorsanız tıklayın. Gidin. Bye bye. Peace out.